Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Mantıkta son sürat devam ederken nihayet geldik bağlaçların sonuna. 5 adet bağlaç var dedik. V dedik, veya dedik, ya da dedik, ise dedik. Ancak ve ancak bağlacıyla bu dersle birlikte bağlaçları bitiriyoruz. Her şeyimiz hazırsa, elimizde kalemler, önümüzde kağıtlar varsa ve tabii ki kadrajda gözüken o demli, o güzel çayımız da var diyorsan, madem pandemi süreci, madem evdeyiz, çayımızı koymayalım mı yanımıza? Hadi birlikte söyleyelim o zaman. Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. Çeviriyorum ekranlarımı sana. Evet, mantık 7. derste artık mantıkla ilgili en son bağlacı da bitirme vakti geldi. Bu bağlaç diğerlerine göre biraz daha zor gelecektir sana. Ancak ve ancak bağlacı. Ama rahat olabilirsin burada. Çok fazla ayrıntı soru gelmiyor arkadaşlar. Evet, Fen Lisesi'ndeki müfredatına göre biraz daha ayrıntı var orada. Totolojiler, çelişkiler orada çıkabiliyor ancak ve ancak bağlacı ile ilgili ama bizim normal müfredatımızda ÖSYM müfredatına göre anlattığım için o bölümlere hiç girmeyeceğim. Yani tas tamam müfredata uyumlu devam edeceğiz yolumuza. Gelsin dedik. Ancak ve ancak bağlacı. Evet arkadaşlar, ancak ve ancak bağlacında hemen geldik. Her zaman olduğu gibi tablomuzu yapmaya. Ne yapmıştık öncesinde? 4 tane bağlaçtı da bu tabloları yapmış. Hatta sen arka planda onları belki de böyle güzel güzel asmıştın, ne dersin? Yapmış mıydın bunları? Bence muhakkak gerekli. Ders çalışma ortamında bu bağlaçlar muhakkak olmalı diye düşünüyorum arkadaşım. Yalnız bu çay bardağı ben böyle her elimi kolumu oynattığımda ötüyor, onu biraz kenara alayım. Hazır almışken de bir yudum alayım, ne dersin? Ah hocam 2 dakika oldu. Vallahi derse başlayamadım. Özür diliyorum. <laughs> Başlıyoruz artık. Burası 1, burası 1, burası 1, burası 0, 0, 1, 0, 0. Artık aşina olduk. Standart bir şekilde böyle yazıyoruz. Biz rahat ediyoruz. Sen rahat ediyorsun her şeyden öte. 1 1'de güzel arkadaşım cevap 1'dir. 1 0'da 0, 0 1'de 0, 0 0'da 1'dir. Ancak ve ancak bağlacının tablosu bu şekilde yapılır. Demek ki neymiş? Eğer değerler birbirinin aynısıysa cevap doğru, birbirinden farklıysa cevap sıfırdır efendiler. Peki biz ancak ve ancak bağlacıyla ilgili neyi daha iyi bilmeliyiz hocam dersen, ancak ve ancak P ve Q. P ancak ve ancak Q denktir 1 olduğunda bu önermeye çift gerektirme denir. Ha, bazı MEB kitaplarında yer alabiliyor, bulunmasında fayda var. Bir çıktı mı çift gerektirme diyebilirsin. Tamam. Geldim buraya. Hani ise bağlacında biz en son şunu söylemiştik. P ise Q eşit ya da denk değildir. Q ise P'ye demiştik ve değişme özelliği yoktur demiştim. Ama gel gelelim ancak ve ancak bağlacında değişme özelliği yeniden karşımızda. Değişme özelliğini kullanabilirsin. Dilediğin gibi yerlerini değiştirebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Sorunun gelişine göre yapıyorduk bunu. Ha bu arada aklına şu da takılabilir. Hocam ise bağlacı ile ilgili acaba daha çok mu soru çözseydik? Hiç sıkıntı, hiç dert etme. Bu dersin sonrasında genel bir soru avcısı yapacağız. Bu bağlaçlarla ilgili birçok örneği orada da çözeceğim ben sana. Şimdi kolay örneklerle başlayalım mı? Sadece tabloyu kullanıp çözebileceğim soru tipi.
0 ise 0. Ancak ve ancak 1 ve 0'ın değili. Dikkat et, alayı var neredeyse. Denktir deyip başlıyorduk hatırlarsan bunları. 0 ise 0'ın cevabı nedir? Arkadaşım 1 ise 0'da cevap 0'dı. Diğer bütün hallerde cevabımız 1'di. Hem hatırlatmış olayım ben sana. Ancak ve ancak'ımı... O nasıl bir tövbe yarabbim. Ne oldu <laughs> ancak ve ancak? Şimdi oldu. 1 ve 0 var. Bak V bağlacında bir tane bile 0 varsa biliyorsun cevap her zaman 0'dır. Üstünde de değil var. O zaman ben diyorum ki bir satır daha yazmamda fayda var. Ancak ve ancağımı yazdım. 0'ın değili 1'dir. O zaman 1 ancak ve ancak 1'in cevabı 1 olarak karşımıza çıkar. Noktayı vururuz. Sıradakini elbette ki çağırırız. Açtım sıradaki sayfamı. Bu sayfada yine birçok önermede yaptığımız gibi hani sorularda kısa yöntemler var mı? Neleri kullanabiliriz? Hani bize sorularda hızlı çözdürebilecek kısa tablolar oluyordu. Ezberlemiyorduk bunları ama mantığını öğreniyorduk tam bu sayfada. Misal şunu da bir tekrar hatırlatmış olalım. P ise Q'yu biz eğer sadeleştirme sorularında gerekiyorsa şöyle çevirebiliyorduk. P değil veya Q şeklinde yazabiliyorduk. Tıpkı ise bağlacı nasıl o şekilde yazılabiliyorsa ancak ve ancak bağlacı da baya baya uzun. Bu yüzden ancak ve ancak bağlacı ile ilgili çok soru gelmiyor zaten. Rahat ol, sınavda da çok gelmeyecek. P ise Q, araya V bağlacı, Q ise P'ye eşittir, denktir diyorum. Haldır haldır gelen bir üstümüze doğru gelen bir cisim adeta ya. P ancak ve ancak Q, P ise Q ve Q ise P. Yerlerini değiştir, araya V koy. Anlaştık mı? Güzel. İse bağlacında işte karşıtını, değilini, karşıt tersini, tersini almıştık. Burada sadece ancak ve ancak da şunu vereceğim ben sana. Değilini aldığında P ancak ve ancak Q'nun değili P ya da Q'ya denktir güzel arkadaşım. İndim mi aşağı satıra? P ancak ve ancak Q'nun değili dilersen şöyle de yazılabilir. P değil ancak ve ancak Q veya şunu da yazabilirsin. Q değil ancak ve ancak P şeklinde yazabiliyorsun. Hiçbir farkı yok aralarında. Şunu burada bir kez daha bir kez daha diyorum. Bunu da ilk defa göstereceğiz aslında. P ancak ve ancak Q'nun aynı zamanda P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değiline eşit olduğunu da bilmeni isterim. Hocam ya bir sürü şey verdin. Bunlar nasıl akılda kalacak diyorsun ama bak özellikle bu son verdiğime baksana. Diyelim ki bu 1. Tamam mı? Bu da 1 olsun. Cevap 1 mi çıkar? O zaman P değil 0, Q değil de 0 olacaktır. Cevap yine 1 çıkacak. Baksana cevap değişmedi. Ha o zaman bu 0, bu da 0 olsun. O zaman bu 1, bu 1 olur. Cevap yine değişmedi. Hiç fark etmez. Buna 1, buna 0 ver. O zaman bu 0, bu 1. Cevap yine değişmedi. Yani tam istediğimiz cevaplar geliyor her seferinde. Aslında ispatları çok basit. Hemen altına yazı verdim mi? Nasıl da çıkıyorlar biliyor musun? Örneğin P ancak buraya gel. Bura önemli. Burada bendesin. Bende kalıyorsun. Burada önemli şeylerden bahsedeceğim sana. P ancak ve ancak P'den bahsedelim şimdi. Nedir ya bu P ancak ve ancak P? Şöyle yapacağız. 1 Ancak ve ancak diyelim ki 1. Zaten P'ye ne veriyorsak cevabı da onu vermek zorunda. Cevap ne geldi? 1 geldi. Peki 0 ise 0 ancak ve ancak 0'ın cevabı ne çıkacaktır? O da 1 çıkacaktır. Ben ne yaparsam yapayım her halükarda 1 çıkıyor. Yapıştır cevaba 1'i. İn aşağıya. P ancak ve ancak P'nin değili. Hocam 1 ancak ve ancak 0 olur. Eğer 0 ise 0 ancak ve ancak 1 olur. Yani her halükarda cevap ne gelecektir? 0 gelecektir. Yapıştır 0'ı. O nasıl 0? Düzeltelim. Şimdi oldu. Tamam mıyız? Geç yan tarafa. Artık biliyorsun. Ben bıraksam sen kendin bile çözersin aslında değil mi be? Ben yine de hadi ben çözeyim bunu. 1 ancak ve ancak 1'in cevabı 1'dir. Hocam P 0 ise eğer 0 ancak ve ancak 1'in cevabı 0'dır. Bir dakika. Cevap kimin aynısı çıktı? P'nin aynısı çıktı. O zaman benim buraya yazmam gereken tek şey P'dir. İndim aşağıya. Son kez artık 1 ancak ve ancak 0, 0 ancak ve ancak 0. Bakalım cevaplara. Burada cevap 1 geliyor. Pardon. Burada cevap 0 geliyor. Burada <laughs> hocam o nasıl bir hareket? Burada cevap 1 geliyor. Doğru cevap dikkat edersen bunun değili çıktı. Tersi çıktı. O zaman ne diyorsun? Buraya da P D ile eşittir dedim. Bunları ezberlemek zorunda değilsin. Soruda karşına geldiğinde altında kısacık ispatını yaparsın. Ha, aklında tutarsan ne mutlu sana. Tutabiliyorsan. Çok fazla tutacak şey olur. Ben tutma tutma boş ver. Sen bunları öğren ya. Öğren. Ben böyle yapıldığını öğren. Gel biz seninle bir de örnek. Allah pardon. Bir de örnek çözelim, bu işi otursun gitsin. İki tane ifade var. En sade halini istiyor. Önce benim şurayı çözmem gerekiyor. Ardından bunu çözmem gerekiyor. Hadi isim verelim. Bu 1 numara olsun, bu 2 numara olsun. 1 numarayı aldım. Kenarda bir çözeyim bakalım. Aslında az önce ispatlamıştık ama diyelim ki hatırlamıyoruz. Sınav anındasın, paniksin. Sınav anında eller meller titriyor mu sizin? Benim biraz titrerdi böyle. Sınav kağıdı resmen yamulurdu. Dur bir tane sınav kağıdı bulacağım. <laughs> Geleceğim sana. Şöyle tahmini bir sınav kağıdı olsun. Böyle elini koyuyorsun ya üstüne. Ya arkadaş resmen yıkardım ben kağıdı ya. Sınav anında stresten midir? Yani elim o kadar çok terlemez ama sınav anında terlerdi. Bir de kulaklar. Bilir misin kulakları sınav anında? Hocam yarın sınav var. Bileceğiz onu. Sen konuyu anlatacağız ama dur burayı da anlatacağım. Bildiğin herkes farları yakar mı arkadaş? Bildiğin far gibi yanıyor bunlar ya. Yanıyor yanıyor. Kıpkırmızı yanıyor ama bir benim değil, sınıftaki birçok arkadaşın yanıyor. Gel. Umarım yarın öyle olmaz ya da sınava girdiğin gün. Hocam bu 1 ise 1 ancak ve ancak 0 olabilir. Bu 0 ise 0 ancak ve ancak 0 olabilir. 1 0 da 0. 0 0 da 1. Kimin aynısı? Bunun aynısı değil. <laughs> Bunun cevabı ne çıktı biliyor musun? P'nin değili çıktı. Cepte. Devam. 2 numaraya geldim. 2 numarada şu var. Q ancak ve ancak 1 var. Bakalım nasıl oluyordu bu da? 1 olsa ancak ve ancak 1, 0 olsa ancak ve ancak 1. Hemen sonuçlarına baktık. Yukarıdaki 1, aşağıdaki 0. Kimin aynısı? Hocam Q'nun aynısı. O zaman buradan gelecek değer de Q olmalı. Şimdi temize çekiyorum. Dikkat ediyorsun. Birincisine geldi. P'nin değili geldi. Arada ne bağlacı var? Veya var. İkincisine geldi. Q geldi. Bitti hocam. Cevap budur diyebilirsin.
Ama nitekim şunu da yapabilirsin. Ya hocam bir dakika ya. Bu çok tanıdık gelmedi mi arkadaşlar? Birincinin değili. Araya veya bağlacı, ikinciyi aynen yaz. Evet. P ise Q'nun açılımıdır aslında kendisi. Vurdum cevabı seçeneklerde varsa P ise Q. Yoksa P değil veya Q'yu koymazlar seçeneklere koyarlarsa en alttaki durumu koyarlar. Geçtim yenisine. Yine o kuralları tekrar edebileceğimiz ifadelerinden kaç tanesi yanlıştır diyor. P ancak ve ancak P 1'di. 1 miydi öyle miydi hatırlıyor musun? Hocam ikisi de aynı diyor ya bak ya 1 1 ya 0 0. Ha her halükarda 1. O zaman birinci madde doğru. 0 ise P. Hayda ise var arada. O zaman bir yapalım bunu. 0 ise 1, 0 ise 0 olabilir değil mi? İkisi de 1'e eşittir çünkü sadece ise bağlacı. Söyle benimle birlikte. 1 ise 0'da söyle söyle. 0 diğer durumlarda 1. Bravo. Söyledim mi ya? Ben kendi kendime oynamıyorum herhalde burada. Bu da doğru. Bu da doğru. Devam ettim. P değil ancak ve ancak P'nin cevabı 0 diyor. Evet gerçekten öyle. Çünkü bak birbirlerinden farklı oluyorlar. Birbirlerinden farklıysalar cevap her halükarda 0 çıkacak. Çünkü sadece birbirinin aynısı olduğunda cevap 1 geliyordu ancak ve ancak bağlacında. İndim son bağlacıma geldim. Noktayı koyma vaktine geldim. Soruyu bitirme zamanına geldim. Diyorum ki ey güzel arkadaşım 1 ise 1 olabilir. 1 ise 0 olabilir. Denktir derim. 1 ise 1'in cevabı 1'dir. 0 ise 1'in cevabı 0'dır. Kimin aynısı çıktı? P'nin aynısı çıktı. O zaman bunun cevabı ne çıkacak? P. Bakıyorum bu da doğru. Bakıyorum seçeneklere kaç tanesi yanlıştır? Hiç böyle cevap gördün mü? 0 tanesi yanlıştır. Vay be. Cevaba bak. Yanlış yok. Hepsi doğru gençler. Geçelim mi? Nasıl aldatmaca nasıl? Sınavda böyle soru gelse ya bir dakika ya ben bu soruyu yanlış çözdüm galiba. Gideyim bakayım demez misin tekrar? Kuşkuya düşmez misin? Düşme. Düşme güzel arkadaşım. Böyle niye gelmesin? Yapıştır gelsin. Diyor ki en sade halini bulur musun? İçinde sayılar falan var. Bulabiliriz herhalde değil mi? Önce şuradan başlayalım. Parantezlerin en içerisinden başlayalım. 0 ise P'nin cevabını ben ezbere bilmiyorum. P'nin değilinin cevabını. Bilmediğim için şunu yapacağım. 0 ise 1, 0 ise 0. Her halükarda bunun cevabı ne çıkacaktır arkadaşım? 1 çıkacaktır. P'nin değiliyle falan alakamız yok bizim. Çünkü başta 0 olduğunda ise bağlacında hiç 0 gelmiyordu. Şimdi ben bir tur yazayım şunu. Köşeli parantezi koydum. Bak bunun cevabına 1 dedik. 1 ancak ve ancak 0 kapattım. Ancak ve ancak, o nasıl bir ancak ancak? Ancak ve ancak'ımı koydum. Şuraya geldim. Bunu da burada çözelim. Arada ne bağlacı var? V bağlacı. Kim var içerisinde? 0. Bir tane bile 0 varsa V bağlacında cevap her zaman 0'dır. 0 ama en dışında da ne var? Değil var. Aman diyeyim unutmayalım onu ki sorumuzu doğru çözelim. Geldim 1 ancak ve ancak 0. Birbirinden farklı çok hızlı konuşmuyorum değil mi? Çarpı 2'de falan izliyorsundur sen zaten. Seriye bağlattın bizi. Seriye bağlattın. Doğruyu söyle şimdi. <laughs> Öyle de alışınca normal sesimizi duyunca garip gelmiyor mu size? Garip geliyor tabii. Sen ol. Bence böyle tam kıvamında izle. 1.25 idealdir en fazla.
1 ancak ve ancak 0'ın cevabı birbirinden farklı olduğu için 0. Kaç kişi değiştirdi şu an oynatma hızını var ya. 0'ın değili nedir? 1'dir. Peki 0 ancak ve ancak 1'in cevabı yine 0'dır dedim. Yapıştırdım cevabı 0'a. Çok az kaldı. Bitiriyoruz. 12 sayfa. 7'si bitti. Gönder gelsin dedim. Farklı bir soruyla devam edelim yine. Sınavda aslında çıkabileceğini düşündüm ama yanına yazmadım ben yine de. Hani çıkar yazıyorduk ya yanına. Tablo doldurmalara ben bayılıyorum arkadaşlar sınavda. Eminim hocalarınız da belki tablo yaptırma ya da bu şekilde tablo doldurma soruları soracaklardır. Nasıl çözülecek? Şekilde verilenlere göre şunu bir yapar mısın diyor. Dolduralım tabloyu beraber, hadi gel. Bak burada P var. Buralara bakacaksın önce, tamam mı? P'nin değili. Ya hocam bu 1 ise ya bir kere bu 0. Bu 1 ise bu 0. Bu 0 ise bu 1. Bu 0 ise bu 1. Güzelce yaz bunları. Yazdım. Bak benden ne istiyor? P ise pardon Q ise P'nin değili. Q ise P'nin değili. Bu tarafa doğru gidiyoruz gençler. Bak bu tarafa doğru ise bağlacı alıyorum. Hatta şunu da silelim. Şöyle güzelce görelim. Ne diyor burada? Ne diyor? 1 ise 0, bir kere 0. 0 ise 0, 1. 1 ise 1, 1. 0 ise 1, bu da 1. Güzel yazdık. Şimdi Q ancak ve ancak P'nin değili. Bu tarafa geçerken bak buraya, bir dakika buradan değil. Şu ikisini alacağız, bu tarafa bırakacağız. Araya da hangi bağlacı koyacağız? Ancak ve ancak bağlacı. 1'i 1, 1'i 0. Birbirinden farklı ise cevap 0. 1'i 0, 1'i 1. İkisi birbirinin aynısı cevap 1. 1, 1. İkisi birbirinin aynısı ise cevap 1. Nasıl gidiyor? Güzel güzel çözmüyoruz mu ama? 0, 1. Hocam cevap 0 ki. Niye? Birbirinden farklı. Şimdi ben burada X, Y, Z, T, A'yı buldum. X'i 0, Y'si 1, Z'si 1, T'si 1, A'sı 1. Yapıştırdım. Güzelce topladım. 4'tür dedim cevap. 8 bitti. Gelsin. Gönder gelsin hocam. Aha da bak. Sınavın vazgeçilmez tarzda sorusu. Bir de bir şey daha var. Soğuyan çay içilmez. Biz bir yudum alalım ılıkken daha. Devam edelim seninle birlikte. Şimdi sınavda bak %90 ya böyle soru gelme ihtimali. Bayılırız ya biz, bayılırız. Biz <laughs> hani sanki National Geographic Wild'da bir şey anlatıyoruz. Evet, bu grup bu soru tiplerine bayılır. Q ise P veya R. Hocam hiç espri yetenek yok ama olsun yine de diyorsun. Aa, sağ olasın. P ise Q, yalandan gülmeler. Derste olsak sözlü notu korkusu ne oluyordu? Böyle uzaktan olunca olmuyor. P ise Q veya R denktir 0 dedik. Nereden başlayacağım? Veya bağlacından. Cevap ne çıkmış? Basmıyor bir saniye. Cevap ne çıkmış? 0 çıkmış. Bunun tek bir anlamı var. Bu da 0, bu da 0. Başka türlü 0 gelmez oradan. Ben diyorum ki hocam R'yi buldun işte 0. Yapıştır.
P ise Q'nun cevabı ne gelmiş? Denktir 0. Süper. Çünkü bunu da sağlayan tek bir durum vardı. O neydi? Bu 1, bu 0 olması durumuydu. O zaman P'nin kendisi 0 değil. P'nin kendisine 1 yazacağız. Ben niye 0 yazdım oraya? P'nin kendisine 1 yazdım. Q'nun kendisine 0 yazdım. Canavar gibi her şeyi buldum. Artık ne sorarsan sor sen bana. Ben sadece doğru düzgün yerine yazayım yeter. P. P neydi? 1'di. 1. Ancak ve ancak koyuyorum işaretlerinde hata olmasın. R'yi koymayacağız ki biz. R yerine 0 yazdık. Araya V bağlacı. Açtım parantez. Q. Q yerine 0 yazdık. İse bağlacı. P yerine 1 yazdık. Nereye değildir koyuyoruz? Şuraya değildir koyuyoruz. Olayı kapatıyoruz. Her şey hazır. Şimdi en içeriden başlıyorum ben çözmeye. 0 ise 1'in cevabı tabii ki 1'dir ama üstünde değil var. Hiç uzatmayacağım. Hiç uzatmayacağım. Onun değili 0'dır arkadaş. Gel ben bir satır daha yazayım sana. 1 ancak ve ancak. Bu niye ikinci okta benim elim kayıyor gençler? İkinci okta bir şey oluyor. Ok yamuluyor. Şurada 0 kaldı. Burada veya kaldı. Burada da yine 0 var. Aslında hiç uzatmanın anlamı yoktu. 0 veya diye başlayan bir ifade kesinlikle 0'dır. Bunun kurtuluşu zaten yoktur biliyorsun. Devam ettik. 1 ancak ve ancak 0 geldi ki ancak ve ancak bağlacında birbirinden farklıysa cevap 0'dır dedim. Yapıştırdık 0'ı. Artık 10. sayfadayız. Son 2 sayfaya giriyoruz ki son sayfa biliyorsun ödev bırakacağım sana. Yine sınavda çıkabilecek. Yine az önce çözdüğüme benzer ama bayıldığımız soru tipi. Neden gelmesin böyle bir soru? İyi dinle bunları. İçinde her şey var neredeyse. Ancak ancak var, ise var, V var, veya var. Bir tek ya da yok bak. Nereden başlıyorum? Buradan başlıyorum. İse bağlacım arkadaş bu. İse soru bağırıyor bak, resmen bağırıyor. Yani kopya verirsin ya birine, resmen kopya verir. İse bağlacında cevabın 0 çıkmasını sağlayan tek şey bu. Ey sen güzel arkadaş. Hocam olmuyor ya, mantık ne biçim konu ya diyorsan eğer tablolar olmamıştır. Ne oluyoruz falan deme, irkilme öyle bir anda ne oldu deme. Bak tablolar olmamıştır. Otur ne olur şu tabloları bir kez öğreneceksin. 5 tane tablo var. Öğren bu tabloları, şıkır şıkır yaparsın bu soruları. Neyin eksik? Kimden? Yani eksiği olmayanlardan. <laughs> Neyin eksik? Neyin eksik? Devam. Ben şunu biliyorum. P'nin değili ise Q'nun cevabı kaça eşit? 1'e eşit. Ya hocam ise bağlacını bunu nasıl yazacağız? Beklesin. Onunla ilgili bir yorum yapamadım açıkçası. P veya kalemim gitti. Bir saniye gelmesini bekliyorum. R'nin değili denktir kaça? 0'a. Aha da burada büyük kopya hazır. Veya bağlacı var. Cevap 0 çıkmış. O zaman bu da 1'dir. 1. Bu da 0'dır arkadaşım. Bu da 0'dır. O zaman yazalım. P denktir 0'a. R'nin değili denktir 0'a ama R denktir 1'e. Ben bulduklarımı şöyle parantezledim, kutuladım. Hocam şu bulduğunu yukarıda bir yaz bakalım. P'nin değili 0'dır. 0 ise Q'nun cevabı 1 çıkıyorsa eğer.
Ben burada yorum yapamam. Nasıl yapamazsın hocam? İlk defa öyle bir soru geldi, fark ettin mi? Ya cevap 1 ise de cevap 1, Q1 ise de cevap 1, Q0 ise de cevap 1, fark etmiyor. Biz neyi bulamadık? Q'nun neye eşit olduğunu vallahi bulamadık. Kaldı bak. Yorum yok. Her şey olabilir. Bir de şunu bulduk yalnız. Bak şunu da kutu içine alayım. 0 ise Q'nun cevabının 1 olduğunu biliyorsun. Tamam hocam. Madem öyle diyorsun, bulunmadı diyorsun, bulamadım diyorsun ya da geçtik. Denktir dedim, başladım. Yan tarafa geldim. Biz P'yi ne bulduk arkadaş? P'yi 0 bulduk. Ancak ve ancak. R'nin değili kaç? 0. Onu da yazdık. Ancak ve ancak. Hocam Q ile ilgili hiçbir şey bulamadın. Aynen öyle. R'in kaç buldun sen? 1 buldun. Bunu da 1 bulduk. Devam ettim. 0 ancak ve ancak 0'ın cevabı 1'dir. İndim alt satıra. 1 ancak ve ancak dedim, durdum burada. Bak güzel arkadaş. Arada ne bağlacı var? V bağlacı var. Yanında ne var? 1 var. Bu 1 ise cevap 1. Ama bu 0 ise cevap 0. Kime bağlı benim cevabım? Hocam Q'ya bağlı. Vallahi öyle, cevabım Q'ya bağlı. Şimdi 1 ancak ve ancak Q'ya geldik. 1 ancak ve ancak Q'ya geldik. Şimdi buna yorum yapabiliyor musun? Yapamıyorsun hocam, ne bileyim ben bunu. Peki ben sana şunu soracağım. P burada ne sorayım ben sana ya? Ne sorayım bilemedim ya. Şimdi buradan ben de çıkamadım. Bir yudum çay alsak zihnimiz açılır mı? <laughs> Ne dersin? Bir yudum çay aldım geldim. Dur bakalım yapabilecek miyiz? Hard disk takıldı Mehmet Hoca'nın. Evet, biz P'ye 0 dedik. R'nin değiline 0 dedik. R'ye 1 dedik. Tamam, o zaman şöyle bir şey kaldı elimizde. Hocam buradan nasıl kurtulacağız? Neyse dur. Ben niye takıldıysam şöyle yapsak ya. 1 denktir Q yazdık. Hocam bu 1 ise cevap 1 çıkıyor. Tamam. Bu 0 ise hocam cevap ne çıkıyor? 0 çıkıyor. Aslında cevap kime bağlı? Q'ya bağlı. Bunun doğruluk değeri çıkmıyor ki ya. Bunun doğruluk değeri kaldı burada. Ne yapabiliriz ya? Bir işlem hatası bir şey yapmış olabilir miyim soruda? Mehmet Hoca çözemedi. Şok şok şok. Buraları kesmeyi de unutmuş <laughs> falan diye. Allah Allah. Ne diyorsun gençlik? Arada sizin de hocanızın olmuyor mu ya? Sınıfta takılıyorsun böyle. Vallahi takıldım ben şu an ya. Ben oradan acaba şunu R değil de R mi kabul etmiştim acaba? R kabul etseydim cevap geliyordu. Cevap direkt 1 geliyordu misal. Soruyu yanlış yazmış olabilir miyiz? Ne dersin? Biz onu R kabul edelim mi bu soruda? Son kez bir daha ben bir kontrol edeyim de işlem hatamız varsa onu bir düzeltmiş olalım. İse bağlacında cevabın 0 çıkması için 1'e 0. Tamam, kabul edin zaten. P'nin değili ise Q 1'dir. Güzel. İndim aşağıya. P veya R'nin değili 0'dır. Bunun cevabının 0 olması için ayrı ayrı 0. P 0, R'nin değili 0, R'nin kendisi 1. Gittim P'nin değilini. Aha! Ben burada yanlış yazmışım. Belki sen çoktan uyardın ama o yorumu bir zahmet silersen aşağıda. P'nin değili nedir? 1'dir. Aman yarabbi, işte aradığımı buldum ben. P'nin değili. Aha buldum işte bak. Bak buradaki değerin aynısı burada mı? Orada hocam. Ne demek istiyorsun? Onun cevabı ne çıkıyor? 1 çıkıyor. Onun cevabı 1 çıkıyor. Yapıştır 1'e.
Zor da olsa çözdük. Ama en başta yapmışım hatayı. Kesmiyorum buraları be. Bırak doğal olsun, akışına bırakalım. Hiç mi hata yapmaz Mehmet Hocam? Elbet yapar. Yapacağız. Yapa yapa öğreneceğiz hepimiz. Yapa yapa daha iyisini yapacağız. Hadi gel. Şimdi son sorumda, çözeceğim son soruda şunu istedim. Ancak ve ancak'ın bağlacını hatırlıyorsun değil mi? Bayağı ters bir açılım vardı. Onu kullanabileceğimiz bir tane soru çözüyorum ama kolay kolay gelmez böyle bir soru. Onu bil. Şimdi şuradan başlayacağım ben sana. Bak iki tane terim var. Doğru mu? Aralarında ne var? İse bağlacı. Şimdi 1 ise misal orada R var kabul edelim. Yani bunun tamamını R kabul edeceğim. Cevap ne çıkacak? Buradan başlıyoruz direkt. Çok ince bir yerden. Hocam 1 ise 1'dir ya da 1 ise nedir bu? 0'dır. 1 ise 1 1'dir. 1 ise 0 0'dır. Her halükarda kim çıkıyor cevap? R çıkıyor. Ya benim R dediğim şey aslında şu köşeli parantezdeki P ve Q kapattım. Ancak ve ancak Q denen eleman değil midir? Budur elbet. Tamam, buraya kadar normal. Peki hocam köşeli paranteze gerek var mı? Yani bak silince bir sıkıntı olmadığına göre demek ki gerek yokmuş. Şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlı. Baksana işlem yapamıyorsun burada. Diyorum ki ancak ve ancağı açalım. Açmasını açalım ama onun sağlam bir açılışı vardı. Hatırla bakalım. Dur önce ben bir sana hatırlatayım onu. P ancak ve ancak Q. Dersin başında anlatmıştık. P ise Q, araya V bağlacı. Q ise P diye açılıyor. Baya baya uzatıyor soruyu aslında. Ama yapacağız. Başka şansımız yok. İse bağlacı koydum. Q koydum. Bu yazdığım birinci eleman. Araya, evet korktuğunu biliyorum. Sakın kapatıp kaçmıyorsun. Kapatma gözlerini. Aç gözlerini. Aç gözlerini. Q ise telefon. Bana geldi mesaj. Hiç davranma. Sesini kısmayı unutmuşum. P ve Q. Her şeyi yazdım. Hocam buradan da çıkılmıyor işin içinden. Çıkılmaz tabii. Çünkü ise bağlacı var. İse bağlacından da kurtul bakalım. Aman yarabbi. İse bağlacından nasıl kurtuluyorduk? P ise Q'dan şöyle kurtuluyorduk. P'nin değili veya Q yazıyorduk. Birincinin değilini al. Birincinin değilini aldım. Araya veya bağlacı Q yazdım. Bu birinci parantez. Hatta bunu ben köşeli yapayım. Az önceki gibi daha şık oluyordu. Köşeli parantez kalsın. Araya V bağlacı. Birincinin değili araya veya P ve Q dedim. Burayı da bitirdim. Bitirdim dediğime bakma. Soru giderek uzuyor değil mi? Şunun değilini alalım mı? Bak şunun değilini alıyorum. Aldım geldim değilini. P değil veya Q değil veya Q. Hocam parantezi kaldırdın. Kaldırırım tabii. Baksana herkes veya. Herkes veya iken paranteze gerek var mı? Bence yok. Burada sıkıntılı bir durum var. Bunu bunun içine dağıtacağım arkadaşım. Çünkü biri veya bağlacı, biri V bağlacı. Dağıtarak gelelim bakalım. Q değil veya P.
Ve Q değil veya Q. Aha da bu kadar. Tamam mıdır bu da? Tamamdır. Şimdi geldim şuraya. Q değil veya Q. Veya bağlacı var arada. Veya bağlacı var arada. O zaman ikisi de birbirinden farklıysa veya bağlacında en az bir tane bile biri olsa cevap 1'dir. Artık bu yorumları kafadan yapmak zorundasın. V bağlacı var. V bağlacında burası 1 ise bunun cevabı neyse cevap odur. Yani cevap aslında Q değil veya P'ye bağlıdır. Bunun cevabı 1 ise cevap 1. Bunun cevabı 0 ise cevap 0. O zaman uzun uzun yazmayacağım her şeyi. Geldim buraya. Hocam Q değil veya Q. Arada veya bağlacı var. Birbirinden farklıysa cevap 1'dir. P değil veya 1. Ya arkadaş arada veya bağlacı varsa 1 bile 1 ise cevap 1'dir. Biliyorum oraları biraz hızlı geçmiş olabilirim ama aslında daha önce anlattığımız her şeyle aynı. Geldim buraya. V bağlacı var. Bir tanesi 1. Ey güzel arkadaşım bu 1 ise bu 1 yani şuradaki değere bağlıyız artık. Bu 0 ise cevap 0. Bu 1 ise cevap 1. O zaman diyorum ki Q değil veya P'dir bunun en sade hali. Bakarsın seçeneklerde yoksa bir basamak daha var. Hatırla. Birincinin değili veya P yazıyorsa eğer burada Q ise P'ye denktir bu ifade. Vurdum cevabı sınavda çıkar son soruda ama çıkarsa can yakar, çıkarsa ter döktürür ama çözdüm mü dadından yenmez soru. Gönder gitsin diyorum. Son soruyla sana uğurluyorum güzel arkadaşım. Mantık 7'nin de sonuna geldik ama sen hiç korkma, bir sonraki ders sana ise bağlacı, ancak ve ancak bağlacı, veya bağlacı, veya bağlacı ya da bağlacı. Bunlarla ilgili bir karma soru çözümü yapacağım. Biz ona soru avcısı diyoruz. Mantık 8'de onu da çözdükten sonra mantıkta çok az dersimiz kaldı. Onları da yapıp bitireceğiz niceleyicilerde. Bir sonraki derste görüşelim. O zamana kadar iyi çalışıyorsun, çok çalışıyorsun. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutmuyorsun. Yorumlarla bizi mest edersin. Hoş kal, hoşça kal.